Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sade bulgur pilavı nasıl yapılır bunun tarifini paylaşmak istiyorum. Tencereme yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. 50 gram kadar tereyağı ekliyorum ve eritiyorum. Daha sonra 2 su bardağı iri pilavlık bulguru yıkadım ve iyicene süzdürdüm. Onu ekliyorum. Üzerine yeteri kadar tuz ekleyip karıştırıyorum. Birkaç dakika kadar bu şekilde kavuracağım. Daha sonra 3,5 su bardağı su ekliyorum. Tabii ki et ya da tavuk suyu eklerseniz çok daha lezzetli olur. Ben normal sıcak su ekledim. Üzerine kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte suyunu çekene dek pişiriyorum pilavımı. Evet, suyunu çekmiş. Daha sonra üzerine kağıt havlu veya peçete serip kapağını kapatıyorum. 15-20 dakika kadar dinlendiriyorum. Daha sonra karıştırıyorum ve pilavımı servis ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel tane tane bir pilav oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.